Fatih Medreseleri bin dokuz yüz seksen altıdan beri hizmetinizde.
Sübhane Rabbiyel Aliyyil Alel Vehhab. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Ve salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Ve salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi, Ramazan-ı Şerif'in şefaatine cümlemizi nail eyle. Amin. Şikayetinden cümlemizi muhafaza eyle. Amin. Bayramımızı ya Rabbi her türlü ya Rabbi, dünyevi ve uhrevi tüm bayramların tamamını tatmayı nasip eyle. Amin. Mahcup olacak hallere düşmekten bizleri muhafaza eyle. Amin. Şuurlu Müslüman olmayı bize ikram eyle. Amin. Tüm dünyadaki Müslümanları gerçekten düşünen, kardeşlerini düşünen, fakirleri düşünen, şuurlu, istenilen kıvamda bir ibadetlerle dolu bir Müslüman olmayı bize ikram eyle. Amin. Dünyaya dalmış, ahireti unutmuş. Zevklere dalmış, insanları unutmuş, kardeşlerini unutmuş. Garip bir Müslüman olmaktan hepimizi muhafaza eyle. İşin ciddiyetini anlamaya hepimizi ikram eyle. Şükrümüzü artır ya Rab. Kulluğumuzu artır ya Rab. Kalitemizi artır ya Rab. İstenen kıvamda olmayı hepimize ikram eyle ya Rab. Ya Rab sen bizi bizden daha iyi biliyorsun. İhtiyaçlarımızı tamamını ikram eyle. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve dostların ya Rabbi. Bayramlara ulaştığında senden neler istiyor ya Rabbi? Tamamını istiyoruz ikram eyle. Hakiki bayram olan cennet ve cemalini cümlemize ikram eyle. İkram eyle ya Rabbi. Ya Rabbi kaybetmekten hepimizi muhafaza eyle. Duyarsız Müslüman olmaktan hepimizi muhafaza eyle. Tüm dünyadaki Müslümanlara yardım eyle ya Rabbi. Ne olur ya Rabbi onların da bayramlarını ya Rabbi tebrik ediyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Ve başarılı bir şekilde geçirmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ne olur ya Rabbi kafirlerin cilvesi altında ezilen Müslümanlara acil ya Rabbi şu bayramlar hürmeti ya Rabbi. Acil kurtar ya Rabbi. Acil kurtar ya Rabbi. Gençliğimizi ya Rabbi. Gençliğimizi ya Rabbi. İbadetlere yönelmesi nasip eyle ya Rabbi. Sana yönelmesi nasip eyle ya Rabbi. Mahcup olacak hallerden kurtar ya Rabbi. Hepimizi bu yolda başarılar nasip eyle ya Rabbi. Amin deyip şu sen razı ol ya Rabbi. Razıyım, hoşlandığın, razı olduğun, beğendiğin, sevdiğin kullarsa cümlemizi ilhak eyle Rabbi. Evlatlarımıza eyle eyle Rabbi. Nesillerimize eyle eyle Rabbi. Helalinden merzuk eyle Rabbi. Benden haberde muhtaç eyleme Rabbi. Sevmediklerini almakla bize muhafaza eyle Rabbi. Sevdiklerini sevmeyi nasip eyle. Sevdiklerinin peşinde yürümeyi nasip eyle. Ya dünyamızı, ahiretimizi mamur eyle Rabbi. Her türlü belalardan, fitnelerden hepimizi muhafaza eyle Rabbi. Vatanımızı, milletimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Hayır biz ya Rabbi. Tüm dünyanın gözü ya Rabbi. Tüm dünya fitneleriyle üzerimize oynanıyor ya Rabbi. Ne olur. Bütün milletimizi, memleketimizi muhafaza al ya Rabbi. Hayır ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. İslam yolunda hizmet edenlere yardım eyle ya Rabbi. Hangi makamda olursa olsun ya Rabbi. İslam'a hizmet ediyorsa yardım eyle ya Rabbi. İslam'a hizmet etmiyorsa ya Rabbi, Aşikar göster ya Rabbi. Millet anlasın ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle Rabbi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Allahümme inna neselüke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime ila eşrafin nebi ve alihi ve ashabi meşâhine. Fatiha. Tekbirlerle beraber inşallah musafaha yapıyoruz. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber.
F M haber nokta com.